Celaleddin Rumi, Mesnevi'nin Arapçasında açıklama kısmında şunları yazıyor. Mevlana Celaleddin bizzat kendisinin açıklaması. Mesnevi Kerim, bak Kuran-ı Kerim mi? Mesnevi Kerim diyor. Mesnevi Kerim, salih elçiler kitap katipler eliyle yazılmıştır. Kur'an'da diyor Cenab-ı Allah temiz katipler eliyle indirilmiştir. Ha. O da diyor ki salih elçiler katipler eliyle yazılmıştır. Ona temiz mutahhar olanlardan başkasının el sürmesine mani olurlar. Ayette diyor ya ona ancak temiz olan melekler el sürebilirler. Aynı Kur'an'ın uslubuyla, vahiy hükmüyle ve Kur'an'dan daha üstün olduğunu anlatarak bu şekilde Mesnevi anlatıyor. Mesnevi alemlerin Rabbinden indirmedir diyor. Kur'an'da aynısı. Kur'an ayetin aynısı. Batıl onun önünden de arkasından da yaklaşamaz. Bak Kur'an'daki aynı hükümler. Kur'an diyor. Mesnevi Kerim diyor. Adam da bunu daha hala savunuyor yani. Onu demek istemedi diyor. Mesnevi'nin başka lakapları da vardır. O lakapları Allahu Teala vermiştir. Fakat bu azıyla yetiniyoruz diyor Mevlana. Hayır, bir tek şarap değil. Bütün haramlar helaldir diyor. Adam şaraba kafayı takmış. Hadi o aşk şarabı dedin. Kardeşim bak anlamıyorsun. Bütün haramlar helaldir diyor. Yani anlamıyor adam neyi kastettiğini. Haram bildiğini her şey helal diyor. Ama Mevlevi olana helal diyor. Ben de Mevleviyim diyor Mevlana. Bana helal diyor. İngiliz derin devletinin en çok kullandığı adam, tek kullandığı adam Mevlana. Hepsini Mevlana'nın kendi eserlerinden orijinal olarak aktarıyorum. Hepsini. Belki bak söyleyeyim tamamı uydurma da olabilir. Birileri yazmıştır Mevlana dedi diye. Yani İslam bozmak için oyun oynamış da olabilir. Çünkü adam kendini savunacak durum yok şu an. Ölmüş gitmiş. Yazılı olan bu belgeler, bu açıklamalar, Kur'an'a zıt olan açıklamalar bu konu. Mesnevi için diyor ki Mevlana, işte artık yanında değildik adamın da, Tanrı'nın en büyük fıkhı, Tanrı'nın en aydın yolu. Kardeşim Tanrı'nın en aydın yolu Kur'an'dır. Tanrı'nın en açık bürhanıdır. Allah'ın en açık bürhanı Kur'an'dır. Ve bunu Allah ayetle söylüyor. Kur'an'ın bürhan olduğunu açıkça söylüyor. En açık bürhan Kur'an değildir diyor. Mesnevi'dir diyor.
Allah'ın en büyük fıkhı Kur'an'dır. En aydın yolu Kur'an'dır. Ama bak adam ne diyor? Tanrı'nın en büyük fıkhı, Tanrı'nın en aydın yolu, Tanrı'nın en açık bürhanı Mesnevi'dir diyor. Mesnevi içinde kandil bulunan kandilliğe benzer. Nur suresindeki alıntı ayeti alıyor. Sabahlardan daha aydın bir surette parlar. Anlatıyor da anlatıyor. Tanrı vahidir diyor. Vahidir diyor. Ama doğrudan Allah'tan alınan vahidir diyor. Hayır canım, bazı sözler hakikaten o şeyde değil. Mesela diyor, Kur'an'ı herkes anlamaz diyor. O doğru. Mevlana'nın. Yani Kur'an kendini kapar diyor. Bunlar, ama burada açıkça söylüyor. Helal haram diye bir konu yok diyor. Yani alim adama, Mevlevi olana, yani belirli bir derece alan adama olmaz diyor. Çok net. Şarap da helaldir, hepsi helaldir diyor. Oturmuş bana kafalama yapıyor. Diyor ki aşk şarabı kastediyor. Tamam hadi onu kurtardın diyelim. Öbürleri ne? Bütün haramları diyor. Bütün haramlar helal olur diyor. Belki bak söyleyeyim tamamı uydurma da olabilir. Birileri yazmıştır Mevlana dedi diye. Yani İslam bozmak için oyun oynamış da olabilir. Çünkü adam kendini savunacak durum yok şu an. Ölmüş gitmiş. Yazılı olan bu belgeler, bu açıklamalar. Kur'an'a zıt olan açıklamalar bu konu. Mesnevi için diyor ki Mevlana, işte artık yanında değildik adamın da, Tanrı'nın en büyük fıkhı, Tanrı'nın en aydın yolu. Kardeşim Tanrı'nın en aydın yolu Kur'an'dır. Tanrı'nın en açık bürhanıdır. Allah'ın en açık bürhanı Kur'an'dır. Ve bunu Allah ayetle söylüyor. Kur'an'ın bürhan olduğunu açıkça söylüyor. En açık bürhan Kur'an değildir diyor. Mesnevi'dir diyor. Allah'ın en büyük fıkhı Kur'an'dır. En aydın yolu Kur'an'dır. Ama bak adam ne diyor? Tanrı'nın en büyük fıkhı, Tanrı'nın en aydın yolu, Tanrı'nın en açık bürhanı Mesnevi'dir diyor. Mesnevi içinde kandil bulunan kandilliğe benzer. Nur suresindeki alıntı ayeti alıyor. Sabahlardan daha aydın bir surette parlar. Anlatıyor da anlatıyor. Tanrı vahidir diyor. Vahidir diyor. Ama doğrudan Allah'tan alınan vahidir diyor. Hayır canım, bazı sözler hakikaten o şeyde değil. Mesela diyor, Kur'an'ı herkes anlamaz diyor. O doğru. Mevlana'nın. Yani Kur'an kendini kapar diyor. Bunlar, ama burada açıkça söylüyor. Helal haram diye bir konu yok diyor. Yani alim adama, Mevlevi olana, yani belirli bir derece alan adama olmaz diyor. Çok net. Şarap da helaldir, hepsi helaldir diyor. Oturmuş bana kafalama yapıyor. Diyor ki aşk şarabı kastediyor. Tamam hadi onu kurtardın diyelim. Öbürleri ne? Bütün haramları diyor. Bütün haramlar helal olur diyor.